Abi gel. Abi gel. Abi gelsene. Abi. Abi kuyruğu da upuzun olsun. Upuzun. Çok uzun olsun.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir
Kuyruğu da upuzun olsun. Herkes baksın.
Tamam, uzun olsun. Up uzun olsun.
yanımız bahar bahçe.
Mahalledeki bütün çocuklar baksın.
Dostum dostum güzel dostum,
En güzeli benimki olsun.
Tamam İsmail.
bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız
Ben de yapabilir miyim?
Tabii bana yardım etmen lazım.
bahar bahçe.
Yaşasın.
İsmail.
Oluyor mu abi?
Çok güzel oluyor. En büyüğü bizimki olacak.
Yuhu. Böyle uçacak, böyle böyle.
Ulan faydasız! Ulan anneysen anneliği, anneliğini bileceksin!
Elleme annemi.
Lan! Sen babana posta mı koyuyorsun lan?
Öyle bir yerdeyim ki, öyle
Anneysen anneliğini bileceksin ulan! Anneliğini bileceksin!
Bırak, elleme onları.
Yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki.
Görüyorsun değil mi lan? Sen şımarttın bunu. Senin yüzünden babasına posta koyuyor. Mehmet! Mehmet neredesin lan? Gel buraya!
Yemin ediyorum öldürürüm.
Bıçak mı çekiyorsun lan sen babana?
Gelme, defol git bu evden.
Bu ne beter çizgidir bu.
Ulan edepsiz! Ulan faydasız! Ulan üçünüzü de gebertirim! Ulan seni gidi! Seni gidi! Faydasız!
Yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum. Bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge.
Serseri!
Yaprak döker.
Kardeşini de dövüyorsan hep senin suçun lan! Hep senin suçun! Senin suçun!
Dostum dostum güzel dostum.
Serseri! Git kafana! Senin suçun lan!
Bu ne beter çizgidir bu.
Senin suçun! Senin suçun!
Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe. Dostum dostum güzel dostum. Bu ne beter çizgidir bu. Bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker
Abi ne olacak böyle? Savcılar, polisler sardı etrafımızı.
Hepsi o savaşın alt etmesi.
Abi bu herif sıkıntı. Bu herif laftan sözden anlayan bir adam değil. Manyak gibi, deli gibi bir şey bu.
Gibisi fazla. Deli. Hem de zır deli.
Onca yıldır tezgah tıkır tıkır işliyordu. Geldi bütün hayatımıza. Bana soracak olursan abi bu herifi indirelim. Bak zaten savcı da bunun peşini bırakmaz. Bizi de alırlar kervana. Ben içeri girmek istemiyorum abi.
Lan sen bir sakin ol.
Bir sakin. Kedi görmüş, yara zannetmiş. Sakin.
Öldürelim abi bu herifi. Öldürelim kurtulalım.
Biz de onu düşünüyoruz zaten. Ne düşünüyoruz? Kadir'in bu herifin cesedinin bile bulunmaması lazım. Sen hazırlığını yap. Benden haber bekle.
Tamam abi. Ha abi bir de bir şey daha diyeceğim. Bu Mehmet İnce evde bıraktık ya. Hani doğru mu ettik?
Ne açıdan yani?
Hani adresi biliyor. Çıkar gelir falan o açıdan.
Sen merak etme, onun şimdi derdi bambaşka.
Emin misin?
Eminim oğlum. Sen bana güven. Herhalde ne yaptığımızı biliyoruz.
Eyvallah abi. Bu savaşı indireceğiz değil mi?
Savaş bizi indirmeden biz savaşı indireceğiz. Mümkünse.
Tamam abi.
Hatasız bir şekilde.
Eyvallah.
Ee, Mehmet İnce. Gene karşılaştık. Hayırlısı. Ha Necati, sana benim bir işim düştü ya. Benim için bir organizasyon yapacaksın. Adı Mehmet İnce. E bu kadar işte, Mehmet İnce. Sadece bir plaka var elimizde işte. Ya plaka takip edilecek, o kadar.
Elbette, elbette. Sadece araç plakasına ihtiyacım var. otuz dört, bir saniye.
Ne oldu? Yazayım mı?
otuz dört, Samsun Denizli, sekiz yüz altı.
Bana yardımcı olursan ben de şu Aziz meselesiyle sana yardımcı olurum.
Tamamdır, sen merak etme. O iş bende.
İyi hadi göreyim seni. İşe bak. Peşime takıla takıla oğlum takılmış.